Yaratılmış tüm varlık mahiyetine bitişerek bir isim alır. Bu bitişim belirli süreçlerden geçerek zuhura yani ortaya çıkar. Her varlık mahiyetindeki ismiyle bitişir. Sonra tayyün eder yani belirir. Sonrasında teşahhus eder. Ete kemiğe bürünerek bir şahsiyet, bir suret alır ve daha sonra zuhura, ortaya çıkar. Tüm yaratım bu süreçlerden geçer. İlahi isimlerin mümkünat dairesinde var olup zuhura gelmesi de böyledir. Çünkü her varlık bir ilahi ismin görünme yeridir. Örneğin güneş, Muhyi ismiyle birlikte Rabbin uluhiyetinin yani yüceliğinin tecelligahının görünme yeridir. Levh-i Mahfuz, bütün nesne ve olayların ilahi kalemle yazıldığı korunmuş levhadır. Buradaki yazılı olayların görünme yeri Mufassıl ismiledir ki olaylar zamanı geldikçe fasıla fasıla Mufassıl ismiyle tezahür eder. Böylece alemdeki idrak edilen bütün ilahi suretler Esma-i İlahiye'nin tezahürüdür. Bizler devamlı halden hale giren varlıklarız. Çünkü üzerimizde Allah'ın isimleri sürekli cereyan etmektedir. Bazen üzerimizde kabz esması hükmünü icra eder. Sıkıntılı, hüzünlü, üzgün bir hal alırız. Ne zaman ki kabz esması üzerimizden çekilir, bu kez de bast esması hükmünü icra etmeye başlar. Bu kez de kendimizi rahatlamış ve huzurlu hissederiz. Hastalığı açığa çıkaran ismin etkisi altında kalırsak hastalanırız. Ne zaman ki bizi hasta eden isim tesirini üzerimizden kaldırır, Rabbin şifa veren ismi, Şafi ismi üzerimize tecelli ederse o zaman da şifa buluruz. Bizler hangi ismi talep eder ve o isimle dua edersek o ismi celbeder, kendimize çekeriz. Çünkü asıl olan ilahi sır kulun talep etmesiyledir. Kulun istemesiyle açığa çıkar ve Allah da kula ilahi isimler vasıtasıyla tecelli eder. Allah'ın isimlerini belli sayılarda tesbih çekerek kendinde bir gelişim, bir açılım olması niyeti ve gayesi üzerine Rabbinin isimlerini zikrettiğin zaman beyninde atıl durumda olan, henüz kullanılmamış bir nevi beyinde bulunan aktif olmayan, birbirine bağlanmamış nöronlar aktif olmaya başlar.
Bütün her şey Allah'ın ilminde vardır. Allah evveldir, ahirdir, batındır, zahirdir. Oluşumun bütün hakikatleri bu dört isimle toplanır. Evvel, ahir, batın ve zahir. İnsanın ruh ve bedeni yaratılış olarak Rabbinin parçası, nefesidir. Onun ruhundan bir nefestir. Dolayısıyla Rabbinin esmaları her bir insanın ruhsal yaratımında az ya da çok ama istisnasız mevcuttur. Her insanda sevgi ve öfke vardır. Bu her insanda Vedud ve Celil esmasının olduğunu gösterir. Zira bu sıfatların yaratıcısı zaten Allah'tır. Onun sıfatları bizlerin mizaçlarında tezahür eder. Ancak bu özellikler bazılarımızda çok, bazılarımızda az tecelli etmiştir. Adalet, merhamet, öfke, sakinlik gibi mizaç özellikleri bu manada birer esmadır ve herkeste farklı farklı tecelli etmiştir. Çünkü her insanda her duygu mutlak vardır, ancak bazı duygular bazı insanlarda daha baskındır. İnsanın istekleri, ihtiyaçları sınırsızdır. Allah'ın kuvvet ve kudreti de öyle. Esmaları rengarenk olan lazer ışınlarına benzetebilirsiniz. Kulun talepleri bu ışınlarla buluşma neticesinde dönüşür ve açığa çıkar. Allah'tan sevgi isteyen, bu amaçta olan birinin Vedud esması yerine Kahhar esmasının ışınıyla, nuruyla aydınlandığında ona sevaptan başka yararı olmaz. Her esmanın müvekkel melekleri vardır. Yaratılış amacımıza uygun esmalarla çalıştığımızda size yollar açılır, sırlar açığa çıkar ve böylece hayat amacımız hasıl olur. Esma-i Hüsna'yı çalışmanın çok değişik yolları vardır. En büyük sır da belirlenen esmanın ebced sayısınca anılmasındadır. Bir başka yolda belirlenen esmanın ebced sayı değerini kendisiyle çarpımından çıkan sonuç kadar onu anmaktır. Sözgelimi Allah esmasının ebcedsel sayı değeri altmış altıdır. altmış altıyı kendisiyle çarparsak, yani altmış altı çarpı altmış altı dört bin üç yüz elli altı rakamına ulaşırız. İşte Allah esmasını bu sayı kadar anmak, İsmi Azam gibi bir etkiyi size sağlayacaktır.
Bu çalışmalar yapılırken abdestli olmalı, gözler kapatılmalı, yavaş yavaş vücut gevşetilerek yoğunlaştırılmalıdır. Tamamen düşüncelerden arınıp kendini yok, hatta içinde bulunduğun kainatı dahi yok bilerek, sanki zikrettiğin esma güneşe benzeyen bir nur gibi, o nurun, o ışığın altında kalınmış gibi fikredilerek yoğunlaşıp çalışıldığında seri bir şekilde etkisi ortaya çıkacaktır. Her insan esmaya mazhar yaratılmıştır dedik. Nasıl ki parmak izleri ve yüz ve gözler ayrı ayrıysa, her insanın yaratılışında da esma farklılığı vardır. Kimi Rahmani, kimi Vedud, kimi Muhyi, kimi de Celil fıtratlıdır. Bu yüzdendir ki insanların anlaşmazlıklarının temelinde de esma farklılığı vardır. Çalışılan esma amaca uygun olmalıdır. Vesveseden helak olanların çalışması gerekli olan esma Ya Kuddüs'tür. Çünkü bu esma vesveseyi yakıp yok eden, her türlü kiri, pası temizleyen bir tecelliye sahiptir. Yine toplum içinde dışlanan, evde, sokakta, işte, her yerde aşağılanan bir insan Ya Hay çalışmaya başlarsa amacına uygun bir esma seçmiş olamaz. Oysa Ya Aziz esmasını çalışsa kırk gün geçmeden izzetli, el üstünde tutulan biri haline gelir. Söz gelimi, yaratılış fıtratı atak, girişimci, tuttuğunu koparan, dışa dönük birisi, Ya Halim esmasına çalışırsa fıtratına aykırı bir esma seçmiş olur. Ancak bunun yerine Ya Seri'yu çekse seri bir şekilde yol almaya başlar. Nasıl ki her gıda her insana yaramadığı gibi her esma da herkese yaramaz. Esmaları şifalı ilaçlara benzetebilirsiniz. İlk önce kendinizi bilmelisiniz. Çünkü kendini bilen nefsini bilir. Nefsini bilen Allah'ı bilir. Kimse sizi sizin kadar iyi tanıyamaz. Kendini bilen, kendi hastalığına uygun ilaç alıp doğru esmayı çekebilir hale gelir. Hakikatte insan ihtiyaç sahibidir ve aslında hastadır. Esmaların hepsi de birer şifalı ilaçtır. Bir insan gereksinimine göre değişik değişik esmalar çalışabilir. Her insana Kur'an'da kendine bakan bir sure, ayet vardır. Hiçbir insan yok ki Esma-i Hüsna'dan kendine bakan bir esma bulunmasın. Kul samimi olduğunda Allah bunu gönlüne ilham eder. Kalbinizi dinleyin. Kalp Allah'ı yansıtan bir ayna.
Kalp, ilahi sırra açılan bir penceredir. Kendi esmanıza ulaşmanın pratik yolu şudur. Bir insan hangi esmaya aşık oluyorsa, ona büyüleniyorsa, kalbinde onun sıcaklığından esinti varsa o esmayı seçmelidir. Kalbin sevmediği, aşık olmadığı esma yol aldırmaz, sadece sevap kazandırır. Aşık olduğunuz esmalar sizin ruhunuza adeta aşkla ışınlanacak bir nurdur. Ruh esmanın aşkıyla, ondan aldığı ışınla büyür ve gelişir. Ruh gereksinim duyduğu esmaları çok iyi tanır. Ona karşı gizliden bir aşk yönelimi sergiler. Ruh kimi esmalar okunurken aşktan çıldırır. İşte o esma size mühim bir mürşid olabilir ve sizin için ismi azam hükmüne geçebilir. Esma çalışırken gelinen noktalara göre de bu esma aşkı zaman içinde başka başka esmalara kayabilir. Bu da çok doğal sayılmalıdır. Aslında bir insan Rahman esmasına aşıkken bir zaman sonra Fettah esmasına aşık olması aslında bereketli bir şeydir. Esmaları sevmede ruhun gereksinimi, ilahi esinti yerleri, yaratılış sırrı çok önemlidir. Severek yapılan her şey güzeldir. Tekrar görüşmek dileğiyle sizleri emin olan Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.